Her yana iyice baktın mı sen?
Şimdi gidebileceği herkes burada zaten başkanım. Onun dışında takıldığı kafeleri falan hep şey yaptım yani. Yok Pelin Hanım.
Hayır yani bize de acil durum mesajı falan atmadı.
Acil durum mesajı ne?
Şimdi bizim bir grubumuz var. Biz böyle önemli bir şey olduğu zaman oraya yazıyoruz. Sonra bir araya gelip durum değerlendirmesi yapıyoruz.
Aynen.
Şöyle de olabilir. O kadar acil bir durum yok. Belki de biz büyütüyoruz. Yani ben öyle bir sesli düşündüm canım.
Ben bunu niye öldürmüyorum? Bana mani olan ne?
Şimdi şöyle yapak başkanım. Ee, Pelin Hanım'ı bir bulak. Sonra sen emret. Ben bizzat döverim bunu kendim yani. Pamuk gibi olur.
Bengisu, anneciğim sen Şebnem ablanın yanına mutfağa gitsene, sana portakal suyu koysun ha? Tamam, hadi koş. Koş, koş, koş.
Aferin sana. Koşarak git. Evet.
Hayır, en yakın arkadaşlarını aramamış. Ay yoksa ya bu köşede.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Tamam, en baştan düşünelim şimdi. Şimdi şöyle oluyor. Ben Pelin'i arıyorum. Bunun böyle bir kadınla böyle baş başa yemek yerken Sinanlara yakalandığını anlatıyorum.
Ulan. Ba ba başkanım kurban olayım, sakin ol.
Evet. Ondan sonra e, Pelin de tabii bunun üstüne yürüyor. Bu da hemen çözülüyor panikleyip her şeyi anlatıveriyor. Ondan sonra Pelin arabasına biniyor, gidiyor.
Heh, işte bu noktada bizim yanımıza gelmesi lazım.
Evet.
Hayır bize gelmiyorsa...
Sinan! Evet, tamam Sinan'ın yanında mı? Bir dakika. Hemen ulaşacağız. Hemen, hemen, hemen. Alo Bülent.
Canım. Hayırdır kız, rüyanda mı gördün sabah sabah?
Hayır. Ee, acil bir durum var, ben hemen mevzuya gireyim. Ee, Pelin orada mı?
Yo. Niye burada olsun ki zaten dünkü tartışmadan sonra?
Evet. Peki Sinan orada mı?
Yo. Ya mekan kapalı bugün, dinlenecek o. Niye, ne oldu ki?
Ee, işte biz Pelin'e ulaşamıyoruz da birliktelerdir diye düşündük.
Dünkü tartışmadan sonra.
Evet, biz yine de öyle düşündük işte. Ee, sen bana Sinan'ın numarasını verir misin?
Ya o tatil gününde açmaz telefonunu, kapalıdır.
Adresini ver o zaman.
Ha, illa bakacağım diyorsun yani.
<laughs> Bülent'ciğim, e, bak acil bir durum var, tamam mı? Pelin'e ulaşamıyoruz lütfen.
Ya ben senin o Bülent'çim diyen ağzını dilini yerim. Seni yerim bak.
Pelin'e ulaşamıyoruz diyorum, duymuyor musun?
Tamam tamam hemen yolluyorum, hemen yolluyorum, öptüm.
Görüşürüz. Hemen yolluyorum.
Yollasın adresi, derhal gidiyoruz oraya.
Bülent abi, iş bitti.
Tamamdır. Çıkabilirsiniz arkadaşlar, elinize sağlık.
Ya abi Ceyda Hanım depo temizlenecek falan dedi ama şimdi kendisi de yok, bir de gelirse.
Ya siz ona bakmayın, ben onunla konuşurum. Zaten çıkacağım ben de. Hadi iyi tatiller.
Yolladı. Hadi, Yürü. Hadi kalk.
Buradadır canım. Tek başıma bırakır gider mi? Yok artık. Sinan! Gitmiş. <laughs> Tek başıma bıraktım. Nasıl gider ya? Bir kadını dağ başına bırakıp nasıl gider? Ya nasıl bir lanettir bu ya? Şu halime bak. Dağ başında bir kulübede ölüp gideceğim. Ya da dışarı çıkarsam kurtlar parçalayacak. O gün elime megafonu alıp on tane kalbim olsa birini bile sana vermem dediğim güne lanet olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.